Baho Reis ailesi yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü içeriğimizde bedava sınırsız nasıl alınır? Jeton marketten sınırsız para yatırmadan ve zula altını yatırmadan nasıl elde ederiz? Bunu göstereceğim kardeşlerim. İçeriğimiz tabii ki bıçak. Çoğu kardeşlerimiz ne olduğunu anlamıştır bile. Hadi videoya geçelim kardeşlerim. Hemen şöyle jeton markete gidelim. Belki bazı kardeşlerimizin, hatta çoğu kardeşimizin sorduğu sorulardan birisi: abi jetonu nasıl kasıyorsun, nasıl kasarız, ne yapmam gerekiyor diye çok soru alıyoruz. Discord'dan ve yorumlardan da yazan kardeşlerimiz oluyor. Şu oyun sesini bir kısalım reisler. Bunu kıstık. Rekabet jetonu biliyorsunuz yeni geldi önümüze. Yeni dediğim bir ay, bir buçuk aydır falan var yaklaşık. Bu ilginç bir şekilde yenilenmesine rağmen, pardon günü tekrarlamasına rağmen hala içerindeki malzemeler aynı reisler. Buraya ne eklenmişti? Sınırsız cheytach M200 450 rekabet jetonla cidden bunu kasması güçtür. Kasana helal olsun. Katana da 150 jetona geldi. Bıçağı olmayan bir kardeşlerimiz için mükemmel bir şey. VS'de de bayağı etkili bir bıçak biliyorsunuz. Bu da yeni geldi. Yaklaşık 2-3 aydır karşımızda. Peki ben bu 163 jeton nasıl kastım? Reisler 2-3 aydır, pardon 2-3 haftadır rekabet oynamaya başladım tekrardan. Yoğunluktan dolayı giremiyordum. Bunu nasıl kasıyoruz? Öncelikle altını çizerek şunu belirteyim reisler. Rekabette maçı kazanmanız gerekiyor ve ilk 3'e girmeniz gerekiyor ki en az 2 jeton alın. Şöyle bir şey var bir de. Bazen 30 vuruyoruz, maçı alıyoruz. Bir jeton veriyor. Bazen ilk 3'e giremiyoruz, maç kazanıyoruz. 3 jeton veriyor. Bunda bir terslik var. Her zaman aynısı olmuyor. Bunu da belirteyim. Hızlı şekilde kasmak için mesela korku jetonuna gelince de hızlı TDV modundan gemi girin genellikle. Gemide çok seri bitiyor maçlar. Veya inşaat map'inde takılabilirsiniz reisler. Orada da yine ilk 3'e girmeniz gerekiyor ki 3-4 arası jeton alıyorsunuz. Buradan da gelip korku jetonundan alışveriş yapabilirsiniz. Bununla ilgili kesin 5 verir, 4 verir, 3 verir diyemem ben reisler. Ama garanti 2 veriyor. Hatta yeri geliyor rekabet maçını kazanıyorsunuz. Birinci olursunuz, jetonu vermiyor. Ben bu 163 jetonu tam 2 haftada kastım. Şunu da belirteyim reisler. Şimdi ben bunu seri kastım. Belki inanmayan kardeşlerimiz olacaktır. Çünkü 1, 1, 2, 2 nasıl bu kadar artıyor dediğinizi duyar gibiyim. Ben geceleri oynuyorum genelde oyunu. Günde en az 10 maç atıyorum reisler. Bu 10 maçın ortalama 7-8'ini alıyoruz. 2-3 tane kaybımız oluyor. Günde yaklaşık 20 jeton, 25 jeton falan kasıyorum. Ve gelip buradan mis gibi hiç para yatırmadan bedava şekilde sınırsız katanayı gözünüz önünde alacağım. Bilerek uzun anlattım ki iyice anlayın kardeşlerim.
Eğlence modlarından da korku değildi. Kaybolan zemin modunda kasa ve jeton biriktirebilirsiniz yine. Bunlara test edildi. Dediğim gibi bazen 1 veriyor, bazen 2 veriyor. Bir kere 6 verdiğini de gördüm. Tamamen değişiyor bu. Buraya geliyoruz abicim. Sınırsız katanamızı alıyoruz. Bir hayırlı olsun reis. Hayırlı olsun kardeşim, hayırlı olsun abicim. Yorumlarınızı bekliyorum reisler. İnşallah sizin de güzel şekilde sınırsızlarınız olur. Yeni bir sınırsızımız daha oldu. Büyük ihtimal bu videonun başlığı da bedava sınırsız alma olacak. Cidden bedava aldık yani, gördünüz. Katanamız buraya geldi. Buna bir artı da basarız. Bunun gameplay videosu da hafta içerisinde gelir büyük ihtimal. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum videonun. Detaylı bir şekilde anlattım size. Artı 1 de %100 zaten. Geç abicim. Merak ettiğim şey hareket hızı kaç bunun? 111 mi? 108'de mi kalıyor gölge gibi? Zaten genelde bunu oynayan sağ tık oynamıyor. Sol tıktan ninja gibi kesiyor, atıyor direkt. Artı 3 hayırlı olsun. Artı 4 hayırlı olsun. Zaten başarı oranı gelmişti. %10 daha eklemişlerdi buna. Artık kolaylıkla basabiliyoruz. Belki artı 7 basamayız reisler. 77 tek atarsın herhalde. Harikasın. Burada bir garanti edelim bunu. Kobalt kaybetmeyelim. %100 geçti abi. 98'e de yanarsa da yuh diyeceğim zaten. Görüyorsunuz katanamızı bastık kardeşlerim. Hareket hızı 110'muş bu arada. Karambitin falan kaçtı. Oo bak ben katanayı daha düşük sanıyordum. Valla bunu hatta bir sete koyalım. Gameplay'i sonuna çekelim reisler. Buraya dönecek olursak tekrar jeton markete gidelim. Korku sezonunda 3 hafta var. Rekabet jetonuna ne kadar var? 3 hafta 10 saat var reisler. Dediğim şekilde kendinize güvenin, inanın. Hemen böyle moral bozmayın reisler, gelmiyor gelmiyor diye. Sürekli zaman geçirince yani günde 5-10 maç atsanız emin olun size bu katanaya sahip olabilirsiniz. Çünkü markete geldiğin zaman ben buradan kimsenin eksi alacağını düşünmüyorum. İlla ki alan vardır, saygı duyuyorum. Ben hiç jetonu ellemedim. Dediğim gibi 2 haftada sık oynadım. Genelde geceleri 4-5 maç atarak burayı doldurdum. Bir baktım bayağı bir jeton kasmışız. Tabii ben genelde ilk 3'e giriyorum reisler. Onu da altını çizeyim. Bazı kardeşlerimiz geliyor diyor abi şöyle veriyor böyle veriyor diyorsun. Vermiyor. Ama kardeşime soruyorum sen ilk 3'e girdin mi veya iyi kill aldın mı? Yok abi genelde 4. falan bitiriyorum ve maçı alamıyoruz diyor. Kardeşim o zaman vermez. Başta da dediğim gibi iyi oynamanız gerekiyor. Biz de her maçta jeton almıyoruz şimdi, yalan konuşmayalım. Kaybettiğimiz oluyor dediğim gibi. Ya biz de iyi oynuyoruz diye her zaman kazanacağız diye bir şey yok. Yeri geliyor 4-5 kill'le kalıyoruz reisler. Biz de insanız yani. Öyle avşan bir oyuncuyum diye de geçinen birisi değilim. Ama kendime güvenen bir insanım o konuda.
Reisler videomuz bugünlük böyle. Eğitim ve bilgi tarzında bir video olsun dedim. Soru işaretleriniz kafanızdan gitsin. Anlatabildiysem ne mutlu bana. Anlamayan kardeşler tekrar yorumlara bildirebilir. İnşallah bir dahaki jeton markette çok daha farklı böyle tabanca falan gelse veya biraz daha orta silahlar, mesela Scarlet'in değişik versiyonları falan, ona yakın silahlar rekabet jetonla eklense Zula Pass alamayan kardeşimize gelir buradan kral gibi alır. Ama burada da hakkını yemem. Cheytac M200 biraz çok pahalı gelmiş. Ama katana ucuza gelmiş abicim. 150 jeton kasılıyor. Emin olun biraz daha zorlasam, inat etsem Cheytac bende zaten sınırsız. Onu da gelip burada zorlardım. Reisler dediğim gibi bugün böyle bir video olsun. Anlattığımı düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için önemli. Elimden geldiği kadar her gün video atmaya çalışıyorum. İnanın hepinizi çok seviyorum reisler. Yeri geliyor düşük izleniyoruz. Yeri geliyor yüksek izleniyoruz. Bu değişken ama benim için bir kişi bir kişidir. O bir kişi belki sensin kardeşim, buraya kadar geldin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kardeşlerim. Hepiniz seviliyorsunuz.